Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Konya'daki camiyi geziyoruz. Alaaddin Camisi. Şöyle kitaplar var ama bu kitaplar yabancı. Arkadaşlar şöyle. Baktım burada da e, böyle bağış kasası var. Burada böyle şurada atıyorlar gördüğünüz gibi. Sonra böyle gidiyoruz. Böyle minareler var. Evet arkadaşlar, ben buradayım. Konya o kadar soğuk ki arkadaşlar. O yüzden kulaklığımı getirdim. Biraz daha altta olsaydı olurdu. Bakın arkadaşlar, şimdi bir yere çıkacağız. Arkadaşlar böyle bir merdiven. Ay korkuyorum. Çünkü bakın böyle bir yer var. Şey yok. Abla gelsene be. Arkadaşlar buradan şimdi biz gezmeye geldik ama burada bazıları e, bir şeyler yapıyorlar. Şöyle. E, burada üst katta da var şöyle ama böyle sanmayın. Üst katta var. Böyle minareler var. O kadar değişik ki minare. Hiç böyle ca- camide görmedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o bir yer buldum. Bir yer buldum, bir yer. Gelin.
Sen
Dur. Buraya nasıl giriliyor?
Kapısı var.
Aa, arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Girilmiyor. Açılmıyor. Arkadaşlar. Girdim. Evet arkadaşlar bakın. Böyle şeyler var. Şöyle. Tam bir şeyler akıyor. Şöyle. Arkadaşlar burada Çinler de var. Suriyeliler de var arkadaşlar. Çok değişik. Aa, bir tane daha kapı buldum. Oturacaklar. Oturacaklar herhalde. Açılmıyor. Açılmayacak kesinlikle. Oo, arkadaşlar. Burada bir şey var. Üst kat yok. Resimler var burada. Resim. Burada babam var ama gör.
Ne yazıyor?
Kufi. Arkadaşlar, Alaaddin Camisi'nde böyle şey. Arkadaşlar, okumanızı isterim. Sonra burada da aynısı var herhalde. Şöyle. Şurada bir yer var arkadaşlar. Gidiyorum. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın. Bakın. Şöyle içeri giriyorum. Çok güzel. Bakın. Üst kata çıkacağım. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <coughs> Kur'an-ı Kerimler var. Şöyle bir yer. Arkadaşlar aşağı inelim. Arkadaşlar aşağı. Aa, çok güzel. Çok güzel burası. Oturacağım. Allah. O kadar güzel ki burası. Çok güzel. Yani arkadaşlar sizin de gelmenizi isterim. Daha çok Konya videolar atacağım. Şimdi abone olmayı unutmayın. Kanalımı beğenin. Bye.